Yarın Malatyalıları dertten kederden uzaklaştırmak adına Mutluluğa Uçuş adlı stand-up ve kum sanatı şovu var. Oyuncu ve kum ressamı İbrahim Şahin Uymaz tarafından yapılacak olan organizasyonu biz de Malatya Vuslat ekranlarından bugün duyurmuş olalım.
Arkası gelmez dertlerimin.
Malatya Altın Kayısı Sanat Topluluğu pandemiden sonra Malatyalıları dertten kederden uzaklaştırıp mutluluğa ulaştırmak üzere Mutluluğa Uçuş adlı stand-up ve kum sanatı şov düzenleyecek.
Hepinize teşekkür ederiz. Biz bu rezervasyon benim misafirim, seçkin insanlar, ondan dolayı ayakta izleyemezler.
Topluluk kurucusu, oyuncu ve kum ressamı İbrahim Şahin Uyumaz, Malatyalı tüm sanatseverleri organizasyonumuza bekliyoruz diyerek herkesi davet etti.
Malatya Altın Kayısı Sanat Topluluğu olarak Malatyalı hemşerilerimizin yüzlerine tebessüm olmak, onları dertten, kederden, sıkıntıdan, stresten uzaklaştırıp mutluluğa ulaştırmak üzere yarın yani on sekiz Aralık Pazar gününde yola çıkıyoruz. on sekiz Aralık Pazar günü saat yirmi sıfır sıfırda Battal Gazi Şehit Oğuzhan Günaydın Halk Eğitim Merkezi Konferans Tiyatro Salonu'nda bütün Malatya halkını Malatya Mutluluğa Uçuyor sloganıyla salonumuza bekliyoruz. Malatya Vuslat T V ailesine canı gönülden teşekkür ediyor, şükranlarımızı sunuyoruz.
Etkinlik yarın saat yirmide Şehit Oğuzhan Günaydın Battal Gazi Halk Eğitim Merkezi Tiyatro Salonu'nda olacak.